Sosyal medya bir berberin yaptığı çılgın saç tıraşını konuşuyor. Saçın üstünü kirpi gibi dikti, önüne perçem yaptı, yanları da kazıdı. Bir de bu tıraşın adı ne olsun diye sordu. Biz de soruyu aldık, sokağa sorduk. İşte ilginç tıraşa gelen ilginç cevaplar.
Bu saç modelinin ismi ne olsun?
Tavus kuşunun feryadı olabilir.
Bağcılar 46 olsun ismi.
Buna Kanzi diyebiliriz ya.
Bülbül yuvası olabilir bence.
Üstünü uzun bırakıp havaya dikti. Önüne perçem bıraktı. Yanları kazıdı. Yaptığı tıraşa kendisi bile bir isim bulamadı.
Arizona kertenkelesi.
Yeni model kako tıraş.
Nasıl bir model?
Ne ya? Dehşet bir model bu.
Bir berber öyle bir saç modeli yaptı ki gören gözlerine inanamadı. Sosyal medyayı kasıp kavurdu.
Sosyal medyada çok karşılaştım. Alborasa mı, Alborata mı öyle bir şey, ona yakın bir şeyler vardı yani.
Bu saç modelini yaptırır mıyız?
Yok, imkanı yok gibi duruyor.
Niye?
Ya çok çılgın bir saç modeli gibi. Ya ben o kadar iddialı <laughs> sevmiyorum.
Yani daha çok mahalle arası kuaförlerin yapamadığı saçlara benziyor.
<laughs> Umarım hiçbir yakınım bu saç modelini yaptırmak istemez.
Bu ilginç sıra dışı modele isim arıyor. Peki bu modelin ismi sizce ne olmalı?
En çılgın model. Modelin adı da çılgın olsun.
Baltazar olabilir. Ay çok komik.
Amazon olabilir.
Başka bir tahmin daha alayım.
Avatar diyorum.
Kuş tıraşı.
Neden öyle dedik?
Çünkü şekli çok garip. Kuşu andırıyor.
Çim adamın saçına benziyor.
Yaptırır mıyız bu modeli?
İmkansız yani, üstüne 1500-2000 lira para verseniz de yaptırmam.
Erkek arkadaşınız böyle bir saç modeli yaptırsa?
Direkt ayrılık.